Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. altı Nisan tarihine geldik ve sıfır otomobillerdeki son değişiklikleri kalem kalem sizin için paylaşıyoruz ki tüm detaylardan haberiniz olsun. Böylece farklılıklara sahip olabileceksiniz. Diğer marka modelleri merak eden arkadaşlar lütfen videoları izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, M G cephesinde beş Nisan'da fiyatların değiştiğini yine görüyoruz arkadaşlar. Nisan ayı fiyatları. Bakalım iki bin yirmi dört modellerde ne gibi farklılık var. Z S modelinde üç paket var arkadaşlar. Z S modellerinde on beş bin lirayla otuz beş bin lira arasında zam olduğunu görüyoruz. En fazla zammı başlangıç olan bir beş manuel modelini aldığını görüyoruz. bir milyon yetmiş dokuz bin lira. Ve H S pakette de benzinli olarak iki paket var. Bunlarda da arkadaşlar otuz bin liralık iki modelinde de zam olduğunu görmekteyiz. Gördüğünüz gibi M G cephesinde son durum böyle. Kanalımıza abone olun. Değişikliklerden haberiniz olsun. Hoşçakalın.